Arkadaşlar kedime bakın. Çok tatlı. Hep beni ısırıyor. Ben de onu kovalıyorum. Buradaki bizim kedi oynak kedi. Herkese pati atıyor. Sonra hiçbir şey olmamış gibi yürüyor. Sürekli böyle hemen beni ısırmıyor. Çünkü bak ısırdı. Isırdı beni. Arkadaşlar çok tatlı bu. Arkadaşlar hemen ısırıyor ya. Ya arkadaşlar bu ne ya, bu ne? Arkadaşlar ben gidiyorum. Hemen ve binaya dalıyor. Ben onu yakalıyorum. Hep kapımıza geliyor.